Hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Oğlak Burcu için 17 ve 23 Nisan arasını niyet aldım. Haftalık bir bakım. Sizin de niyetiniz hazırsa başlayacağım. Şöyle güzel bir enerjiyle kapattım. Sizlerin de tabii niyeti hazır. Odaklandınız. Şöyle bir bakalım. Öncelikle şurada bir kalp görüntüsü ve iki tırnak işareti çıkmış. Şimdi sevgili dostlar, burası kalben aldığınız bir yaradan bahsediyor belki. Riskli işlerinizden de bahsediyor olabilir. Görebiliyor musunuz? Kalpte iki tane böyle tırnak işareti gelmiş. Yani böyle istenilmeyen olaylar da yaşanıyor olabilir. Biraz sizi üzen olaylar, stresle alakalı durumlar da yaşanıyor olabilir ama yolunuz halen devam ediyor. Yani bu uğurda ya da bu olayın her neyse halen yapabileceğin, şekillendirebileceğin bir hafta olacak. Yani çok da böyle dert etmenize gerek yok gibi. Zaten oluşumu görebiliyor musunuz? Halen akış devam ediyor. Halen görebiliyor musunuz? O yeri tamamlamaya çalışıyor. Özellikle üzerinde durduğunuz her neyse o konunuzda böyle bir durum söz konusu. Şimdi şöyle iç ortamına bakıyoruz. Evet. Yollarınız tabii ki var. Bu yollar, ben şimdi açık ve güzel olan yollarınızdan bahsedeceğim. Bakın görebiliyor musunuz? Özellikle hani kişilerle olan bir bağlantı, bazı kişilerle olan bağlantılarınız çok fazlaca artmış. Ve bu bağlantılar sayesinde daha farklı ortamlar bulacağınız, daha farklı bir iş imkanı da olabilir ya da işte başka durumlarınız için bir durum, yani bir olay söz konusu olabilir. Sanki bu bağlantılar arasında yeni fırsatlar yakalayacak gibisin. Yeni başlangıçlar da var. Görebiliyor musunuz? Yolun hemen şurasında bir bayan görüntüsü böyle bacağında bir bebek sallıyor gibi. Tabii hanenize eklenecek bir bebek de olabilir. Belki böyle bir plan içerisinde olabilirsiniz. Yani bebek aslında yeni bir başlangıç, temiz bir başlangıç anlamına geliyor. Zaten düşüncelerinizde o yeni temiz başlangıca geçme isteği, tekrardan belki bir şeyleri başarabilme isteği, arzusu içerisindesiniz. Hafta itibariyle bu işe başlayacaksınız. Zaten dedim ya, yeni bağlantılar var. Bu yeni bağlantılar arasında değişik fırsatlar da gelecek şeklinde yorumlayacağım. Tabii bir şeylerin, hani bu bir bebekse yeni başlangıçlar hani zorlu olur. Evet, bir şeyler zor olacak. Belki biraz yorulacaksınız, daha fazla stresleneceksiniz ama bunlar sizi yıldırmayacak gibi. Önü gayet temiz ve açık çıktı. Karşılıklı görüşmeleriniz var. Bir görüşme Bu görüşme, yani tabii şu an niyetiniz her neyse, aşk anlamında da olur, iş anlamında da olur. O görüşme olumlu geçecek gibi. O olumlu görüşmeden sonra böyle hem ruhen hem böyle bedenen, zihnen arınma var, rahatlama var. Onu söyleyelim. Şimdi daha önce faydalandığınız bir iş, böyle elinizde bir sanki böyle bir nal var ya da mıknatıs gibi de çıkmış bir şeyleri çekiyorsunuz kendinize. Burada sevgili dostlar, daha önce faydalandığınız bir şey ya da yarıda kesilen bir fayda. O işten tekrardan faydalanacak gibisiniz. Ya da hani bu zamana kadar bir faydasını göremediğin bir iş uğraşıp tam bu noktada faydalanmaya başlayacağım, meyvesini almaya başlayacağım bir hafta olacak. Evet, arkasını dönen biri var size. Bu arkasını dönen kişinin isminin içerisinde T, E, N harfi geldi. Yani tabii bir şeyler bitmiş de olabilir. Görebiliyor musunuz? Yani bir bağlantı kopmuş da olabilir. O bağlantı, o iletişim süreci hızlansın istiyor olabilirsin. Ufak tefek böyle pürüzler olabilir ama o bağlantı da sanki hafta itibariyle canlanacak gibi. Evet, böyle bir durumunuz varsa özellikle hani böyle yönlerinizi ayırdığınız ya da bir müddet böyle beklemeye aldığınız bir işiniz de olabilir. Canlanacak gibi çıktı. Şöyle bir bakalım neleriniz var. Evet, şöyle süzdürüyorum. Hani bir konuya fazlasıyla böyle kafayı takmış durumdasınız. Onu söyleyeyim. Bu can sıkıcı bir süreç olabilir. Hani canınız sıkılıyor olabilir. Bir türlü hani yoluna koyamadığınız bir şey olabilir. Bu konunuz için iyileşme süreci yavaş yavaş başlayacak. Kendinizi toparlayacak gibisiniz. Yolunuz çok uzun ve bu yolda halen <clears throat> devam ediyor şekilde çıktınız. <clears throat> Yani şöyle söyleyeyim. Teselli ve iyileşme süreci var mı? Var. Özellikle şimdi niyetinize doğru böyle bir akış gerçekleşmesini bekliyoruz ya burada. Sevgili dostlar, özellikle kendin bir şeyleri bekleme sürecini almış olabilirsin. Veya işte tıkantı noktasında bir şeyler de düşünüyor olabilirsin ama o akış içeride devam ediyor. Biraz daha belki sabırla bekleyecek olabilirsiniz. Ama etkiler yine de ben olumlu yönde hissettim. Şöyle bir bakalım. Bazı çelişkiler içerisinde olabilirsiniz. Bakın her yerde böyle kapalı kapalı ortamlar, birileriyle görüşme. Hep kapalı, görebiliyor musunuz? Yani tabii kısmetim, bahtım kapalı. Aşk anlamında belki hani ilişkisel yönlü bir şeyler yolunda gitmiyor olabilir. Ya da şöyle düşündürdü aslında burası bana. Mutluluk vermeyen bir ilişkiyi ayakta tutmaya çalışıyor olabilirsiniz. Çocuklarınız için, bilemiyorum artık bazı durumlar için.
Ya da şu anki ekonomik anlamdaki durumunuzdan memnunsunuzdur. Daha böyle hani şöyle söyleyeyim. Ufak tefek de olsa böyle kendinize ait bir ortamınız, kendinize ait eşyanız, bazı lüksleriniz vardır. Ondan vazgeçemiyor olabilirsiniz. Tabii bu durumda kalbiniz rahat olmayabilir, ruhunuz rahat olmayabilir. Ama bir şeyler için dayanıklılık sürecin var şekilde çıkmış. Özellikle iki taşın arasına sıkışmış bir kalp için bu yorumu yaptım. Görebiliyor musunuz? Burada iki taşın arasına bir kalp sıkışmış. Yani belki sadakatle alakalı problemler yaşanıyor olabilir, güven problemleri yaşanıyor olabilir. Ya da bir aşk böyle tam anlamıyla hani güzel bir şekilde yol alacakken, yön alacakken bir takım engellere takılıp böyle bir sürece girmiş olabilir. Tam anlamıyla sizin istediğiniz şekli yansıtmayan bir durum. Belki bazı engellere takılan iki kişi var. İki böyle kaya gibi, iki taş gibi görüntünün arasında kaldığı için ilişki anlamında da orayı tabii ki yorumlayacağım. Ya da gönül verdiğiniz bir işiniz. Tam anlamıyla böyle yüreğinizi koyduğunuz bir işiniz böyle pürüzlere takılmış olabilir. Ama halen canlı ve diri duruyor oradaki kalp, soluk bir şekilde çıkmamış. Evet sevgili dostlarım, şöyle karıştırıyoruz. Haydi bakalım hafta itibariyle neler gelecek. Karıştırdım. Haydi bakalım Oğlak Burcu için çekiyorum. Evet. İşte hani biraz önce bahsettik. Yürek verdiğin, gönül verdiğin bir mesele. Bu aşk ilişkisi de olur. Ya da işte maddi problemleriniz ya da maddi açıdan düşündüğünüz bir şey, sağlıksal açıdan düşündüğünüz bir şey, çok kafa yorduğunuz bir şey, streslendiğiniz bir şey de olabilir. Yani her durum için ben bunu aslında yorumluyorum sevgili dostlar. Tabii sizin aldığınız yere bağlı, sizin niyetinize bağlı. Burada hani şöyle söyleyeyim, bazı insanlar var. Sırtınızı tam döndüğünüz anda sizi bu duruma sokmaya çok meyilli insanlar var. Bunlara dikkat etmen gerekecek hafta itibariyle. Tabii bu yaşanmış bir durum da olabilir. Yani bunu beklemiyordum ama gidişat bu yönlü geldi. Bir kule anı yaşandı diye olabilirsin.
Yani ya da işte biraz çeki düzen vermelisin. Biraz daha gönüllü olmalısın. Biraz daha istekli olmalısın bazı şeyler için ki şu kule anını yaşama. Ama tabii bu kule anı bazı başlangıçları da beraberinde getirecek. Yani bazı bitişler varsa bazı başlangıçlar da tabii ki olacak. Ve şöyle görebiliyor musunuz? Biraz yara almak var. Biraz bandajlar var. Yani engellerin var. Bazı pürüzler var. Bunu kaldırmak, bununla uğraşmak size kalmış. Ama zorunlu olarak siz başka yol tercih edecek gibisiniz. Görebiliyor musunuz? Bir şeyden gitmek zorunda kalacaksınız. Bir şeyden kendinizi çekmek zorunda kalacak olabilirsiniz. Bu sizi fazlasıyla yıpratacak, üzecek, streslendirecek olabilir. Onun için düşünmen lazım. Düşünürken de sanki hafta itibariyle sana bir mesaj gelecek. Yani hayatın sana vermek istediği bir mesaj. Yani nereye baksan aslında o mesajı görebilip yakalayabilecek bir durumda olacaksın. Şişedeki mesaj geldi. Yani bu mesajı iyi değerlendir. Ya da bu gerçekte tabii bir yazışma, bir mesajlaşma da olabilir. Belki böyle bir görüşmeden sonra bir karar alacaksın. O karar için birazcık daha düşünmelisin. Evet ve maddi durumlar. Yeni iş imkanları doğabilir. Zaten kendi işinle uğraşıyor şekilde çıktın. Emek verdiğin, hani daha önce böyle faydalandığınız bir şeyden bahsettik. Ama hani bir yerde kesilmiştir. Şimdi özellikle 17-23 Nisan arası tekrardan o şeyden faydalanacaksın. Ya da faydasını göremediğin her neyse faydalanacağın bir duruma gelecek. Seni çok özlüyorum kartı geldi. Şimdi sizi çok özlediğine dair bir mesaj geldi. Bu özellikle gerçekten hani bunu hissettiğiniz bir zaman olabilir ama şöyle bir merhametsiz bir tavrı var olarak çıkmış bu insanın. Görebiliyor musunuz? Bir insanı başka bir yere götürüp bırakmaya çalışan insan. Şimdi tamamıyla dünyası değişmiş olabilir. Tamamıyla fikirleri, aklından, yüreğinden geçenleri değişmiş olabilir ama birazcık sizin ve sizin tutum tavrınızdan dolayı oluyor gibi. İşte o durumları yaşamamak için. Görebiliyor musunuz? Ya da işte daha öncesinde böyle bir tavır sergilemiştir. Ama her ne şekilde olursa olsun ben bu kişiyle ruh eşi bağlantınızın olduğunu düşünüyorum. Ve bu kartın barışa dair bir kart. Size özlediğine dair bir mesaj gelecek olabilir. Belki uzun zamandan beri kopuksunuz, ayrısınız. Böyle bir mesajlaşma, böyle bir görüşme ve sonrasında ileriye dönük bir şeylerin yaşanması söz konusu olabilir. İşte o mesajları yakalamak size kalmış. Görebiliyor musunuz? Onu anlamak, onu kendinize göre adlandırmak, yorumlamak ve hayatınıza çekmek, doğru karar vermek yine sizin elinizde. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.